2021 yılının 15 Nisan akşamı 23 sularında Indiana'da FedEx Ground deposu önünde korkunç bir katliam yaşandı. Eski çalışan Brandon Scott Hole park alanında rastgele ateş açmaya başladı. Polis raporlarına göre saldırgan önce dışarıda 4 kişiyi vurdu. Ardından tesisin içine girerek 4 kişiyi daha öldürdü. Birkaç dakika sonra da intihar etti. Toplam 8 çalışan hayatını kaybetti. Birkaç kişi yaralandı. Olay yerine gelen ekipler saldırganın silahlı bir araçtan çıkıp ateş açtığını, saldırının polis gelene dek sadece dakikalar sürdüğünü bildirdi. Koroner raporu 8 kurbanı ve saldırganı onaylarken yetkililer henüz kesin bir motivasyon açıklayamadı. Olay ABD'de yakın dönemin en kanlı iş yeri saldırısı olarak kayda geçti. Olayların yaşanış şekli. 15 Nisan 2021 saat 23. Brandon Hole tesise geldi ve araçta inerek park alanında rastgele ateş açtı. Saat 23 sonrası. Tesisin içine girdi. İçerideki çalışanlar ateş ederek 4 kişiyi daha vurdu. Saldırgan intihar etti ve olay kısa sürede son buldu. Brandon Scott Hole Indianapolis'te büyümüş bir gençti. Ebeveynleri onun hakkında yıllardır endişeliydi. Aileye göre Hole'un çocukluğundan beri psikolojik sorunları vardı ve sürekli destek aramışlardı. Hole'un 2020 Mart'ta intihar amaçlı şiddet tehdidi nedeniyle annesi polise başvurmuş. Polis evde yaptığı aramada Hole'un yatak odasında beyaz üstünlükçü internet siteleri tespit etmişti. Bu aramada el konulan pompalı tüfek uzun süre iade edilmedi. O dönemde Hole kısa süreli bir akıl sağlığı gözlemine alındı. FBI 2020 Nisan'da Hole'u sorguladığında ise herhangi bir ırkçı ya da aşırı ideoloji belirtisi saptamadıklarını, suç unsuru bulamadıklarını bildirdi. Çevresiyle sosyal olarak bağlantısı zayıf görünen Hole 2020'de Indianapolis'teki FedEx tesisinde çalışmaya başlamıştı. Ancak ailesinin anlattığına göre bu iş sadece 2 ay sürdü. Ağustos 2020'de işe alınan Hole, Ekim 2020'de işe geri dönmediği için işten çıkarıldı. Kendisini destekleyen bir sosyal çevre kurulmamıştı. Öte yandan araştırmalar Hole'un internet paylaşımlarından çocuk programları ve sanat topluluklara ilgi duyduğunu gösteriyor. Saldırı öncesi Facebook'ta yaptığı paylaşımlarda çocuk çizgi filmi My Little Pony karakterlerine yer verdiği görüldü. Ancak FBI'nin değerlendirmesine göre Hole'un paylaşımlarında saldırıyı motive edecek herhangi bir nefret söylemi ya da örgüt bağlantısı bulunamadı. Olayın ardından FBI ve sosyal medya incelemeleri Hole'un ciddi bir My Little Pony hayranı olduğunu ortaya koydu. FBI'ye göre saldırıdan yaklaşık bir saat önce Facebook'ta yaptığı paylaşımlarından biri "Applejack'le ahirette birlikte olmayı umuyorum. Onsuz hayatımın anlamı yok" şeklindeydi. Saldırganın saldırıdan sonra silinen 2 adet My Little Pony temalı Facebook hesabı vardı. Yetkililer bu hesaplardan sadece çizgi dizinin içerikleri ve hayran paylaşımlarına rastladıklarını, katliam motivasyonuna dair net ipuçları bulamadıklarını bildirdi. Uzmanlar My Little Pony hayranı Brony topluluğunun hem sıradan hayranları hem de bazı uç grupları barındırdığını vurguluyor. Atlanta Üniversitesi'nde Anne Gilbert, Bronies'in mainstream'i rahatsız etmeye yönelik ironik bir edayla sınır zorlamayı sevdiğini söylüyor. FBI ve Facebook incelemesine göre Hole'un My Little Pony ilgisi saldırı motivasyonundan bağımsız görünüyor. Kısacası Applejack notu ve hayran hesapları Hole'un kişisel hobilerini yansıtırken eldeki deliller saldırıdaki niyetinin bu tutkumla doğrudan bağlantılı olduğunu göstermedi. Indiana'da 2005'te çıkarılan Jack Dart yasası ile tehlikeli olduğu düşünülen bir kişiden mahkeme kararıyla silahlarına el konulabiliyor. Ancak Hole vakasında bu mekanizma devreye girmedi. Polis Sendikası Başkanı Troy Reed bu kararı eleştirdi. Yasayı uygulamayan savcıyı kınıyoruz. Neden bir hakimden silahları elinde tutmasını istemedi?
Mears ise yasada açık ve kuvvetli kanıt standartının zor olduğunu savundu. Hole kısa süreliğine hastaneye yatırıldığından yeterli delil toplanamadığını belirtti. Ayrıca yasanın güçlendirilmesine rağmen 2019'da getirilen sıkılaştırılmış düzenlemeler mecliste tam uygulanmamıştı. Uzmanlar bu olayı yasanın uygulanmaması örneği sayıyor. Özetle Hole'un silahı teslim etmesi nedeniyle mahkeme önüne hiç çıkmaması yasanın çalışmaması sonucunu doğurdu. Indiana Senatörü Todd Young da aile yardım istedi. Kolluk ilgilendi ama bu yeterli olmadı diyerek Red Flag mekanizmasının işletilmemesini eleştirdi. Uzmanlar Indiana yasasının 2005'ten kalma ve eksik olduğunu, vaka mahkemeye taşınmadığı için tabiri caizse uygulamada başarısız olduğunu belirtiyor. Saldırıda ölen 8 FedEx çalışanının kimlikleri Marion ilçesi Koroner Ofisi tarafından açıklandı. Matthew Alexander, Samaria Blackwell, Amarjeet Johal, Jaswinder Kaur, Jaswinder Singh, Amarjeet Sekhon, Carly Smith ve John Weisert. Bu isimlerden dördü Indiana'daki Sikh topluluğu üyesiydi. Örneğin Amarjeet Johal saldırı gecesi çift vardiya çalışmayı planlamıştı. Hesaba göre son maaş çekini alıp eve dönmek üzereyken vuruldu. Carly Smith ise ilk iş deneyimindeydi. Olaydan birkaç saat önce ailesine ulaşmıştı. Kız kardeşi acı bekleyişi sosyal medyada dile getirdi. John Weisert çanta taşıma görevlisiydi ve FedEx'te 4 yıldır çalışıyordu. Evliliğin 50. yılındaydı. Diğer kurbanlar arasında genç ve yetişkinler ve emekli yaş grubu vardı. Yaralananlar arasında 5 kişi silahla vurulmuş, bir kişi ise farklı bir nedenle yaralanmıştı. Sikh topluluğu 4 kurbanın kendilerine mensup olmasının nefret suçu ihtimalini gündeme taşıdı ve kapsamlı soruşturma istedi. Saldırı Amerika'da büyük tepki yarattı. Başkan Joe Biden kurbanlar anısına Beyaz Saray ve devlet binalarındaki bayrakları yarıya indirdi. Olayı ülkenin karakterini zedeleyen silah şiddeti epidemisi olarak niteleyen Biden, Kongreyi zorunlu arka plan kontrolleri ve yüksek kapasiteli şarjör yasağı gibi tedbirler almaya çağırdı. Indianapolis Belediye Başkanı Joe Hogsett, silaha erişimin kolaylığıyla beslenen bu şiddet döngüsünü kıracak konuşmaları başlatma çağrısı yaptı. Sikh topluluğu ve azınlık hakları savunucuları da öne çıktı. Valeria Kaur gibi liderler kurbanların yarısının Sikh olmasını hatırlatarak nefrete bağlı olmasa da etkisi aynı diyerek ulusal bir farkındalık oluşturdu. FedEx ve yerel kiliselerde anma törenleri düzenlendi. Faith in Action ve Revolutionary Love grupları bir haftalık sanal vakit ayırarak kurbanlar ve aileleri için dua etti. Dayanışma mesajları yayıldı. Olayın ardından FBI ve yerel emniyet daha önceki ihbarların yeterince değerlendirilmediği tartışmalarını körükledi. Bir basın toplantısında FedEx CEO'su Frederick Smith saldırıyı anlatılmayacak bir trajedi olarak nitelendirdi ve federal kurumlara işbirliği sözü verdi. Yerel medya ise emniyetin ve savcıların silah kontrolü yasalarını kullanma hızını eleştirdi. Genel olarak bu olay ABD'de toplumsal birlik çağrısı, silah düzenlemeleri ve iş yerlerinde güvenlik önlemleri tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Ben Metan, İzlediğiniz için teşekkür ederim.